Göz hastalıkları cerrahisi uzmanı ve retina cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Naciye Kabataş program konuğumuz. Hoş geldiniz Naciye Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Naciye Hanım.
Bulduk.
Evet, göz hastalıkları ve güncel tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz. Göz hastalıkları deyince en çok aslında sık rastladığımız hastalıklardan, belki de tedaviyle ilgili e, sorun gelen hastalardan biri de katarakla ilgili geliyorlardır.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı.
Katarak nedir? Nasıl bir tedavi gerektirir? Sizden öğrenelim.
Katarak bizim normalde göz bebeğimizin hemen arkasında bir lensimiz var. Bu lensin e, zamanla içindeki proteinlerin bozulmasına bağlı olarak saydamlığını kaybetmesi. Ve saydamlığını kaybedince ne oluyor? Normalde gözü görmemiz için gözün içine ışık girmesi gerekiyor. Fakat lens saydamlığını kaybedip buğulu cam gibi bir görünüm alınca gözün içerisine ışık girmesine engel oluyor. Böylece görmede bulanıklığa neden oluyor. Hastalar özellikle hep şunu söylerler. Bir sisin içinden bakıyormuşum gibi bir durum var. Öncelikle renkler solar, sisin içinde bakıyormuş gibi görünür. Eğer biraz daha zaman geçerse katarak o kadar çok e, ilerler ve beyazlaşır ki göz bebeğine baktığınızda bile o beyazlığı görebilirsiniz.
Hocam bu yakın uzak fark etmiyor. Her türlü görüş açısında bulanıklık oluyor.
Evet, her yerde bulanıklığa neden oluyor. Ee, biz kataraktı çok sık görüyoruz. Özellikle de yaşla birlikte daha fazla görüyoruz.
Yaş arttıkça artıyor o zaman bu katarakt oluyor.
Mes- evet, aynen. Hatta şöyle bir instans bile verebiliriz.
Evet.
yetmiş yaşını geçtikten sonra neredeyse yüzde kırk elli oranında katarak görülüyor.
Mutlaka. Yüksek oranda.
Evet.
Peki yani bu katarakta göz içi lensleri kullanıyoruz. Günümüzdeki tedavi yaklaşımı nasıl?
Hı hı.
Mesela bende de var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ufaktan başladı. Yakını bir de iyi görmeye başladım. Öyle bir duyum aldım yani.
Hı hı.
İlk başta bir aldatmaca, yakını iyi görüyorsun.
<laughs> Evet.
Ya öyle mi oluyor mu?
Evet.
Evet, yani buradaki ilk baştaki tedavi yaklaşımı nasıl olur? Bir danışan size geldiğinde e, illaki göz içi lens takılması gerekir mi?
Hı hı. Şimdi katarakta sizin dediğiniz gibi ilk başta lensin kırıcı gücü arttığından hastalar yakını görmeye başlıyor. Hatta gelip şey derler, ben artık yakını görüyorum.
Evet.
Aslında bu iyi bir şey değil işte.
Yalancı bahar.
Aynen, ikinci bahar deniyor buna gerçekten.
Evet.
Ee, biz böyle bir durumda biz biliyoruz ki katarak ilerleyecek ve e, bunun tek tedavisi cerrahi. Bunun bir damlayla ya da bir hapla tedavisi yok. Cerrahi olarak biz ne yapıyoruz? Gözün içindeki o e, beyazlamış, e, saydamlığını kaybetmiş merceği alıyoruz. Yerine yeni mercek yerleştiriyoruz.
Hı.
Bazen hastalarımız soruyor, mercek illa gerekli mi sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Mercek mutlaka gerekli. Çünkü normalde gözümüzün e, içindeki merceğin bir görevi var. Işıklar geliyor, mercekten kırılıp görme noktamıza düşüyor. Ama eğer biz merceği katarak nedeniyle oluştu, katarak oluştu ve merceği aldık.
Aldınız.
E, sonuçta onun yerine aynı görevi yapan bir şey koymamız gerekiyor.
Yerine koymamız lazım.
İşte biz burada yapay mercekleri kullanıyoruz.
Bu akıllı lensler deniliyor günümüzde.
Evet.
Premium bir sürü multifokali çıktı. Bir, bir Monofokaldi, bifokal oldu, multifokal oldu.
Aha.
Bunlar mı kullanılıyor?
Evet.
Sektör çok hızlı ilerliyor bu konuda.
Aynen. Teknoloji bu konuda çok ilerliyor gerçekten.
Evet.
Biz katarak cerrahisinde e, biliyor muydunuz bilmiyorum ama ilk zamanlar biz hiç lens koyamıyorduk. Bu lenslerin lenslerin keşfi e, katarak cerrahisi sonrası memnuniyet oranının artmasının en büyük nedenidir.
Evet, eskiden yoktu. Evet.
Bu e, lensler olmadan önce ne yapıyorduk? Katarak alınıyordu. Hastalar böyle şişe dibi gibi e, gözlükler kullanıyordu. Kalın, e, evet kalın camlı gözlükler kullanmak zorunda kalıyordu.
Kalın kalın.
E, ve daha sonra lensler gelişti. Lensler geliştiğinde ilk önce tek odaklı olarak gelişti.
Evet.
Önce ne yapıyorduk? Sadece uzağı görüyorduk.
Bu sadece uzak tek odak.
Aynen, yakın için gözlük kullanmak gerekiyordu.
Evet.
Ama daha sonra bu teknolojinin gelişmesiyle birlikte uzağı, orta mesafeyi ve yakını gösteren mercekler oluştu. Hatta e, öyle merceklerimiz var ki, ki bunlara torik diyoruz. Biz hem uzağı hem orta mesafeyi hem yakını düzeltiyoruz hem de bunun yanında astigmatı da düzeltebiliyoruz.
Hocam bu premium akıllı lenslerin kullanılması için illa katarakt şart mıdır yani? Başka türlü kullanılabiliyor mu?
Ee, aslında şart değil ve hatta hastalarımızın çoğu da katarak değil aslında. Ee, özellikle kırk yaşını geçtikten sonra uzak yakın problemi olan hastalarda çok sık tercih ediyoruz biz artık premium lensleri. İlla katarak olması gerekmiyor. İşlem yine aynı işlem.
Ama neden yapamıyorsunuz mesela lensi? Şimdi ben mesela özellikle kırk yaşını, ben çok telaffuz etmek istemiyorum ama kırk yaşını geçmiş her kişi mutlaka ki bir yakın okuma ile ilgili sıkıntı yaşıyor.
<laughs>
Benim etrafımda çok fazla var bu yaş grubuyla kişi, olan kişilerde ki özellikle artık zamanımızda telefonla çok fazla iç içeyiz.
Evet. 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 Hı hı hı.
E, ama bazı durumlarda henüz gözlük takamazsın, henüz lens tedavisi uygulayamayız, henüz lazer tedavisi için erken denilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu neye göre karar veriliyor hocam?
Hı hı. Biz burada şeye çok önem veriyoruz, gözün yapısına. Şimdi gözü biz orada e, sadece yaş değil, yaş da önemli ama.
Yaş değil sorun sizin için o zaman.
Yani özellikle biz bu kırma kusurlarını, işte miyop, hipermetrop, astigmat, uzağı, yakını görememe gibi durumlarını tedavi ederken hastanın yaşı da önemli. kırk yaştan gençler daha çok lazer tercih ederken kırk yaştan büyükler daha fazla akıllı merceği tercih etmeye başlıyoruz.
Hmm.
Ama burada hangisine uygunuz, hangisi bize daha uygun, bunun için ayrıca detaylı muayene ediyoruz. Gözün ön tarafındaki saydam tabaka dediğimiz korneamızın durumuna bakıyoruz. Herhangi bir şekil bozukluğu var mı yok mu? Retinamıza bir sorun var mı yok mu? Sarı noktamız iyi mi değil mi ona bakıyoruz.
Çok önemli.
Gözün ön arka çapını ölçüyoruz. Birçok testten geçiriyoruz. Ona göre karar veriyoruz lensleri.
Evet. Burada kırma kusurlarına aslında yaklaştığımızda <clears throat> danışanlara işte yaşla beraber artıyor. Yakını görme problemi var diyelim. Uzağı görme problemi var.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne bir de astigmat eklenmiş.
Hı hı.
Günümüzde de bunların sanırım tedavide bu lenslerin takımı çok zor bir olay, operasyon değil.
Değil, değil, artık değil.
Burada kırma kusurlarına göre nasıl bir yaklaşımınız var? Yani kişiye göre dediğiniz gibi bir araştırıp öncesinde olayın bir filmini çekip E, bir planlama mı yapıyorsunuz?
Hı hı.
Yoksa hazır böyle e, bu varsa bu var diye hemen hazır bir tedavi seçeneğiniz var mı?
Ya şimdi şöyle, hastalarımız sizin dediğiniz gibi hem öyle geliyor hem de en iyi lens hangisi diye bize soruyorlar.
En iyi lens. O nedir o zaman? En iyi lensi bulmak için neler, hangi kriterler önemli burada?
<laughs> Ya burada en iyi lens kavramını aslında biraz düzeltmek gerekiyor. Şöyle ki biz bir lense karar verirken dedik ki gözün yapısı çok önemli. Gözün yapısının yanında hastamızın beklentisi de çok önemli. Günlük hayatta en çok nereyi kullanıyor? İşte yakın mesafeyi mi, orta mesafeyi mi daha fazla kullanıyor?
Orta mesafe.
Gece araba, araba çok fazla kullanıyor mu?
Uz- uzak mesafe.
Mesleği nedir? Beklentisi nedir? Bunları da bilmemiz lazım. Hepsini bir harmanlayıp...
Biz doktoruz, yakın mesafe bizde çok önemli değil mi?
Hı hı.
Ama şoförlerde biraz da uzak, uzak mesafe de
Ama gece araba da
Evet.
önemli.
kullanıyorsunuz mesela hocam. Yani ikisini aynı anda olmuyor mu? Oluyordur.
Oluyor.
Gece araba kullanma ile ilgili şöyle, bu trifokal merceklerde gece araba kullanmakta birlikte şöyle bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Işıklar etrafında haleler görülebiliyor. Ama çoğunlukla bu hastalarımız buna alışıyor.
Hmm, gece.
altı ay bir sene içerisinde, yani buna alışmayan hasta çok nadir. Ben hiç e, görmedim hatta diyebilirim. Çok memnun kalıyorlar. Çünkü özellikle yakını çok rahat okuyorlar ve o yakını okumak
Çok iyi.
Darısı başımıza
arada...
Çok önemli.
inşallah gerçekten.
<laughs>
Yakını okumak benim için bir artık
Bak şöyle oku. Bak böyle böyle okuyabiliyorsun yakını.
büyük bir lüks olacak inşallah yakında okursun.
Bu gözlükte de var aslında yakın, yakın uzak bende
Evet, multifokal.
Var hocam, o da yaşlı gösteriyor ya.
bunu multifokal.
Ben herkesin içinde takamıyorum, utanıyorum artık. <laughs> Gözlüklü olsam bir dert, olmasam bir dert yani, ama onun da bir zamanı varmış gözlüğü atıp değil mi lens tedavisi uygulanabilmesi için.
Evet, aynen, aynen.
Peki no touch'a gelelim. Şimdi no touch'ta çok duyduğumuz aslında İngilizce bir terim ama dokunmadan bir tedavi yöntemi.
Tamam. Hı hı, hı hı. Evet.
Nasıl bir tedavi yöntemidir hocam?
Biz yine işte kırma kusurlarını, özellikle miyop, e, astigmat, hipermetrop. Miyop nedir? Uzağı görememe. Hipermetrop en basit ta, e, tabirle yakını görememe. Astigmat da çarpık görme olarak söyleyebilirim. Bu üç e, kırma kusurumuzun e, tedavisinde özellikle lazeri kullanıyoruz. Lazerde de no touch yönteminde özellikle e, göze dokunmadan, herhangi bir kesi yapmadan saniyeler içerisinde numaralardan kurtulduğumuz için biz göz, no touch yöntemini çok seviyoruz. <coughs> Çünkü e, herhangi bir kesi yapılmadığı için e, daha e, rahat oluyoruz. Herhangi bir e, sıkıntı yaşamıyoruz. E, iyileşmesi de daha kolay oluyor. E, o açıdan no touch lazeri e, daha çok kullanmaya başladık artık.
Peki birçok lazer çeşidi var şimdi. No touch lazerin avantajları var. Diğerleri de no touch lazer tekniğiyle uygulanamaz mı? Farkı nedir? No touch lazer anladığım kadarıyla çok avantajlı.
No touch, evet, avantajı bir de en önemli avantajı şu. Eskiden biz lazer olamazsın dediğimiz hastalarımıza da artık no touch lazerle lazer yapabiliyoruz. Çünkü korneası ince olan hastalarımıza bile no touch'la numaralarından on on bir kadar miyopa, beş altı kadar astigmata kadar numaralarından kurtarabiliyoruz.
Oo, bayağı yüksek numaralar ama yapamayacağımız durumlarda oluyor mu hocam?
Evet. Evet oluyor ama bunlar için de işte değişik mesela fakik lens dediğimiz lensin üstüne, kendi lensimizin üstüne lens yerleştirebiliriz. Yine ayrıca e, gözün yapısına göre yine aynı akıllı lensleri de kullanabiliriz böyle hastalarımızda, yapamadıklarımızda. E, mutlaka dediğim gibi ama burada en önemli şey hem detaylı muayene etmek hem hastanın beklentisini bilmek.
Retina da mesela önemli gerçekten.
Hı hı.
Retina ile ilgili de hastalıklar var mı hocam?
Evet, yani retina çok önemli. Ben tıp Fakültesindeyken işte e, bütün vücudun çalışmasına hayran kalmıştım ama retina yani bunların arasında en eşsizi.
Hocam retina nedir? Önce bir kısaca onun asıl ana e, ne anlama geldiğini öğrenebilir miyiz
Mucizevi bir şey.
Hı hı.
gözümüzle ilgili? Retinanın anlamı nedir?
Retina gözün arka tabakasındaki sinir ağı.
Sinir ağı.
Evet, yani aslında aslında gözün tüm elemanları o ağa e, ışığı düşürmeye çalışıyor.
Aslında önemli olan nokta orası.
Gözün ön saydam tabakası, lensi ışığı kırarak retinanın görme noktasına ışığı odaklıyor. Ve orada işte ışık odaklandığında e, ışık enerjisini retina elektriksel bir enerjiye dönüştürüyor. Orada hücreler çalışıyor. Sonra hepsi bir araya geliyor. Optik sinir dediğimiz gözün görme sinirini oluşturuyor ve en arkada beynin görme merkezine bu görüntünün bilgilerini aktarıyor ve hepsi bir araya gelerek biz görüyoruz. Yani dünyaya açılan penceremiz.
Yani
O yüzden retina sağlığı çok önemli.
şimdi görme kusurları sonradan oluşabilir mercekle ilgili. Bunlarla ilgili tedavi yöntemleri var.
Hı hı.
Çözüm var ama retina doğuştan mesela göz tembelliği olduğu gibi retina hastalıklarında da günümüzde hangi noktadayız?
Hı hı. Hı hı.
Yani retinada sıkıntı olunca biraz bildiğim kadarıyla e, biraz daha alanlı, kapsamlı bir alanda tedaviler var.
Yani orada da yine teknoloji çok gelişti. Şimdi özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Retina hastalıkları olarak biz poliklinikte yani günlük pratikte özellikle üç hastalığı görüyoruz. Diyabetik retinopati dediğimiz şekere bağlı retina damarlarının bozulması, retinanın tüm yapısının daha sonra bozulması ve görmeyi kaybetmeye kadar giden bir yolu var maalesef.
Evet. Komplikasyon. Kolateraller açılması, yine damarlar, damarlaşma olması.
Aynen. Aynen ve işte kanamayla görmeyi kaybediyor diyabetik retinopati.
Evet.
Diğer e, sık gördüğümüz hastalık sarı nokta.
Sarı nokta.
Sarı nokta özellikle demin söylediğim gibi görme noktamız dediğim yer sarı nokta. Retinanın e, yüzeyinde bir nokta bu sarı nokta. Bütün görme nok- e, göze, göze gelen ışınlar direkt sarı noktada toplanıyor.
Orada toplanıyor.
Eğer sarı noktada bir hasarımız varsa baktığımız yerde bir karanlık alan görüyoruz. Ya da bir şey okumaya kalktığımızda harfler birbirine giriyor ya da harflerde kırılma görüyoruz. Bu özellikle yaşa bağlı olan sarı nokta hastalığı olabilir ya da retinanın sarı noktanın yüzeyinde zar oluşturabilir. Bu da diğer gördüğümüz, diğer sık gördüğümüz.
Ya buna ne sebep olur peki? Hani sarı nokta.
Ee, çoğunlukla nedeni bilinmiyor bu şeyin, e, zarın. E, ama bazen şeker hastalarında yine bu zar oluşumu riski daha fazla, onu biliyoruz.
Peki biz sarı nokta olduğumuzu öğrenirsek bundan tedirgin mi olmalıyız? Yani ne anlama gelir?
Sarı nokta hastalığı önemli. Bir sarı nokta hastalığı eğer tanımlanmışsa e, mutlaka ya da ailede bir sarı nokta hastalığı varsa, biliyoruz ki ailemizde sarı nokta hastalığı varsa bizde olma ihtimali daha fazla. O zaman diyetimize dikkat etmemiz gerekiyor. İşte
Tuzlu falan.
Evet.
hep hep bes- söylenen şey var ya, Akdeniz tarzı beslenme.
Beslenme, yaşam tarzı.
Yani bu Akdeniz tarzı beslenme bizim retinamız için de çok önemli.
Aynen öyle.
Özellikle renkli beslenme, kırmızıdan, yeşilden, işte turuncudan renkli beslenmek retina sağlığımız için çok önemli.
Vitamin değeri, besin değeri yüksek olacak. Aşırı tuzdan, aşırı şekerden uzak olacak.
Aynen.
Kronik hastalıkları kontrol altına alıp yaşam tarzımızı, endokrin sistemimize uygun yaşarsak da göz sağlığı için etkileyici.
Evet.
Aynen.
Peki bu retina hastalıklarında bir de vitrektomi operasyonları var.
Evet. Evet.
Bunları hangi durumlarda yapıyorsunuz?
Hı hı.
Nedir vitrektomi? Sonuçları nelerdir?
Vitrektomi, vitrektomi gözümüz aslında bir küre şeklinde ve bu kürenin içi bir sıvıyla dolu. Aslında bu sıvı diyorum ama su değil.
Evet.
Yani su gibi bir şey değil. Daha böyle yumurta akı gibi kıvamlı bir sıvıyla dolu. Vitrektomi demek o vitreusun alınması demek.
Alınması.
Ee, ne, ne zaman alıyoruz?
Kimlerde, hangi durumlarda alınır?
Yine diyabetik retinopati en çok burada önümüze çıkıyor.
Diyabetik retinopati. Çok var. Yani burada izleyicilerimizden çok vardır şu an diyabetik retinopatik problemi olanlar.
Evet. Evet.
Evet, önemli bu.
Yani bu diyabetik retinopatinin en önemli şeyi e, retinayı bozmadan şekerimize dikkat etmek zaten.
Dikkat et.
Eğer retina bozulmadan şekerimize dikkat ediyorsak retinopati gelişmiyor. Biz bunu biliyoruz.
Gelişmez.
O zaman hocam bu yani erken teşhis önemli. Burada kendi kendimize geçer falan deyip oyalanmadan bir an önce bir doktora...
Aynen. Kesinlikle. Bir şekeri olanların zaten mutlaka altı ayda bir mutlaka göz muayenesi yapmasını istiyoruz ki biz kanamaları atlamayalım. Küçük kanamalar varken en azından bunlara müdahale edebiliyoruz. Ama büyük kanamalar olduğunda işte vitrektomiyi yapıyoruz.
Evet.
Başka ne zaman vitrektomiyi yapıyoruz?
Yapılabilir.
Gözün yüzeyinde, retina yüzeyinde demin söylemiştim, sarı noktada bir zar oluşumu oluyor. Eğer bir zar oluşumu varsa önce vitreusu alıyoruz, daha sonra o zarı soyuyoruz.
Ekstra zar oluşumu. Neden zar oluşur ekstradan? Vücut neden üretir bir zar?
Yani çoğunlukla nedeni belli değil ama dediğim gibi şeker hastalarında da daha fazla olabiliyor. Yine yaşla birlikte gördüğümüz bir şey. Yaş aldıkça ortaya çıkabilecek bir şey. Bir de ne zaman vitrektomi yapabiliriz? Ee, ayrıca retinada yırtık oluşabiliyor bazen. Yırtık oluştuktan sonra retinanın iki ana tabakasının arasına sıvı giriyor ve görmemiz azalıyor. O zaman da yine vitrektomiyi yapıyoruz.
Naciye Hanım, çok güzel bilgiler verdik. Bu güzel pazar gününde, evet.
Evet hocam, çok akıcı, çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkür
Çok
verdiğiniz değerli
ederiz.
sağ olun.
bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Beni çok güzel ağırladınız. Çok sağ olun.
Biz de sohbetimize yaşam koçu Halit Emre Aslan'la devam ediyoruz.
Haydi bakalım.